One SX ekranlarına ve Call of Duty Mobile yeni bir oynayış videosu ile karşınızdayım. Bugün Ghost ile, yeni verilen Ghost ile Battle Royale oynuyoruz. Gözcüyü alıyorum, fark etmez. Aslında Alcatraz deneyecektim ama
Welcome to Battle Royale. The match is about to start.
ilk bu şeyle başlayalım. Battle Royale furyasına, bölümlerine.
Timer get ready.
Bakalım kill rekorumuz kaç olacak. Daha önce de bir tane maç atmıştım. Onun da videoda teknik bir sorun olduğu için o video yayınlanmadı. O sorunu açınca yayınlamayı planlıyorum. İzliyor olursunuz büyük ihtimal. Yer yer APC droplar girebilir. Bak buraya çok iniyorlar ya. Gerçekten buraya çok inen var ya. Şuraya bir inelim biz de. Biz de bir inelim, bir bakalım buralarda ne varmış. Böyle iniyorsunuz hep. Yani buraya hep iniyorsunuz abi. Ne olduğunu ben de merak ediyorum artık. Herkes, neredeyse her yayıncı buraya iniyor ya. Ciddiyim, her yayıncı.
First blood.
Bir botumuzu aldık. Dikkatli de olalım. Burada bir tane gerçek oyuncu da vardı. O helikopter kalkmamalıydı. O helikopter kalkmamalıydı. O helikopterin gitmesine izin vermemeliydik de gitti, neyse. Birazdan ben de aşağı atlarım. Bu arada yapacağım bir şey kalmadı. Şu 4x'i alayım. Hızlı başladık. Hızlı başladık. Umarım böyle hızlı devam eder. İlk defa buraya atladım ya. Hayatımda ilk defa buraya iniş yaptım. Çoğu insan buraya iniş yapıyor ya. Ben de burada ne var diye merak ettim. Çok kişi inmiyormuş. Sadece bir tane bot indi. Onu da öldürdük. Diğer adam da kaçtı. Vuramadık bile. Eğer burada takılsaydı o kesinlikle ölürdü. Herkes nedense bunu çok kullanıyor abi ya. Keyifliymiş. Buradan inişler keyifliymiş yalnız. Onu fark ettim. Gelen giden var mı? Gelen giden yok. Temiz. Böyle oynanışlar genellikle gelir.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Diğer çok oyunculu maçlarda biraz sıkıntı var. Ekran siyah oluyor. Işınlanıyormuş gibi oluyor ve sıkamıyorsun hiç kimse. Bu sorun düzelmedi henüz. Ne zaman düzelir bilmiyorum. Güncelleme ile düzelecek gibi öyle söylentiler var.
Ama yine de çok oyunculu da oynayacağız. Savaşanlar var ileride. Onlara doğru bir koşayım. Bol bol kill almak istiyorum. Asla kaçarak oynamıyorum. Bu oyunda birazcık iyi oynadığımı iddia etsem mi ya?
Chip terminal is almost ready.
Pek bir şey fark etmeyecek ama PUBG Mobile pek iyi oynayamıyorum. Evet. Ama bu oyunda her şeyimi kendimi veriyorum resmen. PUBG Mobile'da kötü oynamam sebebim de sunucu bence.
The safe zone is collapsing.
Yoksa orada da iyiyim. Biraz muhabbet ediyoruz ama umarım canınız sıkılmıyordur. Birazcık muhabbet de edelim yani. Oyunda oynarken de muhabbet edilmeli. Diğer türlü bir anlamı yok yani. Kendin oynamışsın, video çekmişsin, ne fark ediyor? Hiçbir şey fark etmiyor. O yüzden biraz sohbet etmek de şart. Ki zaten beni izleyen de bu sohbeti seviyorsa izler. Sevmiyorsa 2 dakika bakıp kapatır videoyu. Çarpı sekmesinden, çarpıdan kapatır. Genellikle bu oyunun videoları sayfada olacak, kanalda da olacak. YouTube kanalına abone olun. Ora hayırlı bir şey için lazım. Takip edin orayı. Ne yapıyorsak ilk oraya geliyor. En son Facebook'ta yapılıyor. Facebook'ta Denemeler adlı şey paylaştım. Yazı dizisi desek biz ona. Kitap olmayacağı için, kitap olması için ya benim biraz daha 40 fırın ekmek daha yemem gerekir. Bir botumuz geliyor. Orada da bir eleman daha gördüm. Bazen şöyle hepsi droplar geliyor. Bu benimle alakalı bile değil. Bu oyunla alakalı bir sorun. Yoksa benim oyunum donmuyor. Benim oyunum donmaz da. Bak benimle oyun oynama ya. Öleceksin işte. Daha niye itiraz ediyorsun bot?
Airdrop has been delivered.
Böyle inat eden, ölmeye direnen insanlar var ya. Gıcık ediyor. Kaçmasana birader ya. Millet birbirini kesiyor burada. Sen kaçıyorsun, canını kurtarayım derdindesin. Olmuyor yani, ayıptır. Kaçma ya. Birimizden biri ölecek yani. Sık bana, ne kaçıyorsun? Kaçmak yerine savaş. Buralarda başka kimse kalmadı galiba. Biraz alana doğru ilerleyeyim. Şu anda 3 tane eleman öldürdük karşıma. Bu arada dereceli oynuyorum. Bir eleman daha gördüm. Ona gidiyorum zaten şu an. Görüş alanıma girsin de rahatça vurayım diyorum. Pek olmadı.
O beni ezebilirdi bak. O beni ezebilirdi. Ezmedi. Gerçek oyuncu da gidiyor abi. Gerçek oyuncu da gidiyor. Aldı arabayı. Gidiyor alan cezası. Arabayı niye aldın ya? Bu adam arabayı bıraktı bir yere. Arabayı süremedi galiba.
Warning, EMP drone is about to strike.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır. Gerçek oyuncu kiminle dans ettiğini bilmiyorsun daha. Donma oyun. Oyuna NPC droplar girmesi var ya. Aşağıdan da bir gelenimiz var. Gördüm. Yemedi. Hiçbir şey yemedi. O bana fena sıkıyor yalnız. Bir saniye. Şunu basmam lazım. Hemen şunu basmam lazım. Yoksa öleceğiz. Çok fena. Güzel sıkıyorlar ya. Botlar bile tehlikeli. Şu an benim için. Adam o kadar kaçtı. Drone gönderdi. Onu da gördüm. Drone'a vurabilirdim ama ben adamın işini bitirmek istiyorum ya. Drone'larla işim olmaz. Bana kendin gel. Drone gönderme. Yani drone'larla aramızda bir bağ oluşmasın yani. Gel savaş. Drone'u ne yapacaksın? Drone'u üstüme salıyorsun. Savaşta bile teknolojiyi kullanmayın ya. Biraz özgün olun.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bak biri daha gidiyor. Düştün. Bir kişi daha mı geliyor? Bir yerden bir ayak sesi daha duydum.
Airdrop has been delivered.
Yukarıdan aşağı indim. Olmadı, mermi değişiyorsun. Arkadaş yüzüme bak ya. Bir yüzüme bak. Yüzüme niye bakmıyorsun? Ayıptır ya. İnsan yerini koymak da isterim yani. Böyle yanımdan bakıp gidiyorsun. İnsan bir selam der ya. Yani öyle gitmek nedir? Ayıp ya. Kırıcı oluyorsun. Çok kırıcı oluyorsun. Bu arada alan şey olmuş. 500 metreye vermiş. Vay. Gerçekten mi gidelim? Kendimi düşmana kaptırınca alanı da unutuverdik. Şu anda 7 kişi aldık. Hiç yoktan iyi. Sadece bir tane gerçek oyuncu karşıma geldi. Büyük ihtimal arkadaşları onu kaldırmıştır.
Diriltme seferi var ya. Büyük ihtimal arkadaşlar onu kaldırdı. Sona doğru tekrar karşılaşacağımıza eminim. Birkaç dakika içerisinde o elemanla ve arkadaşlarıyla karşılaşacağımıza adım gibi eminim. Bu videoyu çekmeden bir maç daha atmıştım. Son 3'e kaldım. Gerçek oyuncularla kapıştık ama pek başarılı olamadık. Güzel yere pustular. Bizde öyle bir alanda yoktu. Win almayı zorladık biraz diyebilirim. Ki bu oyunda sürekli win alma peşindeyim.
Chip terminal is almost ready.
4 kişilik takımlara adeta kafa meydan okuyoruz.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Kafa okuyoruz ne ya? Meydan okuyoruz. Bu da benim cesurluğumu gösterir. Tek başımayım.
The safe zone is collapsing.
Kimsem yok. Bir tane vursalar zaten ölürüm. Bu yüzden de temkinliyim biraz.
Airdrop has been delivered.
Şimdi alana düşsek var ya kötü olur. Neden? Kimse kaldırmaz. Kaldıracak kimse yok. Ki bak arkadan da bir arkadaşımız geliyor. O da söyleyebilir size. Tabii bir tane yesen harika olmaz mı yani? O kadar sıkıyorum sıkıyorum bir tane isabet de etmiyor ya. Ona canım sıkılıyor sadece. Ölmen lazım ama artık. Düş. Düş nihayet. Seni kimseye kaptırmadan bir alabilirsem. İlla yakınına gideceğiz ya. Yok yani illa yakınına gideceğiz. Zaten mermi kalmadı. Senden bir mermi aşınlasam iyi olacak. Var mı bir şeyin? Hiçbir şeyin yok. Olmasın. Silah değiştirmemiz gerekecek artık. Bununla kaldık.
Launch detector.
Gelen giden var mı? Sadece alan geliyor o kadar. Bir yerde çalışmalar dönüyor. Nerede olduğunu bilmiyorum. Buralarda bir yerlerde bir kişi daha vardır. Bu kadar olduğunu sanmıyorum. Bir kişi daha çıkacak karşıma. Belki de bir takımı daha, bir takımı artık bir takımı gerçekten komple bir takımı ortadan kaldırmak istiyorum ya. Yok mu kimse? Oo. Oo, vay vay.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Adamlara görüyorsunuz değil mi?
Bunlar şimdi bir yerde inecekler. Tamam, bunlarla karşılaşacağız birkaç dakikaya. Tank mı geliyor? Yapma ya. Bir tankımız eksikti zaten. İşler biraz daha karıştı, çorba oldu buralar. Oyuna aksiyon katmak istiyor. Şeyi getiriyorlar. Bizim için biraz daha zor olsun istiyorlar herhalde. Şunu alayım ben. İşim zaten zor. Biraz daha zorlaştırmasaydım keşke. Tank mank. Şimdi o da benim yakınıma gelirmiş. Var ya, ne gülerim. O hayda. Eyvah, kaç. Bak bu çok fena oldu. Bak bu çok fena oldu. Kaç. Tank geliyor. Arkamda hissedebiliyorum. Kaçıyorum ben. Birader tank geliyor, tank. Lan dol.
Chip terminal is almost ready.
Oo, eve gir, eve gir, eve gir, eve gir. Nasıl bir şey ya bu tank nereden çıktı ya?
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bir anda tank geldi tepeme. Ne olduğunu anlamadım ya. Şoka uğradım resmen. Ne oluyor?
Bugs are coming.
O şarkının sırası değil abi. Şu an. Allah seni zombilerin bassın, ne oluyor? Bir zombi eksikti zaten ya. Başıma bir türlü bela ya. Sen ölmezsin zaten. Uzaktan ne kadar sıksam da helal olsun. Onlar olası tanktan nasıl bir tankın var senin, ben seni çözemedim. Çok canımı sıktın sen ya. Bu nedir? Tank nedir ya? Az insaf.
Chip ready for upgrade.
Vallahi. Tank nereden çıktı ya? Bir anda beklemiyoruz. Hiçbir şey beklemiyoruz ha. Tank geliyor dedi. Geldi de gerçekten. Tank alan kişi üstünü de alan gerizekası. Öl işte. Uğraştırıyorlar ya. Bak bak.
Ne oluyor? Olmadı bak o. Bak olmadı bak. Yani biraz kötü oldu. İstediğimiz gibi gitmedi ya. Nasıl bir şeysiniz? Takımlar fena. Fena. Takımlar fena. Bizi ağlattılar ya. Üzdüler bizi. Bu el böyleydi. Kazanamadık. Olsun, hep kazanacak değiliz. Güzel maçtı ya. Ben eğlendim açıkçası. Ghost Reis'le bir maç attık. Keşke kazansaydık. Bu skin'de bir tane maçımız olsaydı kazandığımız. Bu zombiler mesela gelmeseydi zombiler her şey iyiydi. Yani bu iki salağı da alabilirdim. Bu iki salağı da öldürebilirdim. Hiç beklemediğim anda tank geldi. Evimize zombi geldi. Cam basıyorduk. Hiç iyi şeyler yaşanmadı yani. Ben çabaladım. Bayağı çabaladım ama olmadı. Adamlar bizi yok etti. Yanımızda biri olsaydı belki birazcık daha şansımız olurdu bu arkadaşlara karşı. Olmadı ya. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Güzel bir maç çevirdik. Güzel bir maç oldu. Ghost Race'de de oynamış oldum. 13 tane killimiz var. Fena değil. Daha iyisi de olabilirdi. Görüyorsunuz zaten Gazi'deyiz. Gazi 5'teyiz. Bu yüzden düşmanlar biraz daha zorlu geliyor. Ki gelsin de zorlu. Hoşuma gidiyor zor şeyler. Zorlanmak falan. Zaten her maç win alsak bu bayağı bir sıkıcı olurdu. Değil mi? Bayağı bir sıkıcı olurdu. Her maç galibiyet, her maç galibiyet. Bir amaç kalmazdı. Bir sonraki maçta da Golem'le, şu gördüğünüz Golem'le maç yapacağım. Bu Battle Pass bitiyor. Yetiştireceğim ben. Rahatım oyunda. Kalan 10 kademeyi de bir şekilde kasacağıma inanıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Güzel bir oynanıştı. Ölmeseydik daha iyiydi. Hayırlısı olsun.